Evet sevgili seyirciler, reklam arası sonrası tekrar birlikteyiz. Ee, programımız devam ediyor. Deminki pozitif endişe değerli kardeşimizin e, sorusu vardı. E, o soruya da ilgili olarak Mehtap Hanım'a bazı sorular e, tekrar sordum. E, bu bölümde onu cevaplandıracak ama e, şimdi şu anda Mehtap Hanım burada. Bir de merak edenler var. Ee, yarın beşten itibaren, yarın on dokuzda da canlı yayınımız var. Yarın saat beşten itibaren e, Mehtap Hanım Kanal Avrupa'da olacak. Yani Jordingstraße beş numarada Duisburg e, merkezimizde. E, o yüzden de e, görüşme şansınız, merhaba bir e, dertleşme efendim veya so
Programa canlı katılsınlar, yayın mı yapalım diyorsunuz?
e, yok ya, programa katılmazlar.
E, ama eki karşıdan sorabiliyorlar, bazen soruyorlar ya.
Ha, karşıdan sorabiliyorlar. İsterlerse kendilerini göstermeden de sordurabilir.
Evet.
Gelirseniz on dokuzda da gelebilirsiniz.
Yani daha önce <coughs> gelirler, sorularını alırız.
Ha, sorularınızı alırız, doğru.
Bizim e, arkadaşlarımızın sesiyle sorarız.
Olur. Yani o imkanımız da var. Sizi göstermeyiz. Gözükmek isteyen de gözüksün. Onda da bir sıkıntı yok.
Hatta stüdyoya bile girmeyebilirler.
Ha.
Sorularını söylerler. Doğru soruyu sor, onların adına sormuş oluruz.
Ha. Tamam. Hı hı. Yaparız.
Başlarına gelen orijinal şeyleri de anlatabilirler.
Evet. Şimdi <clears throat> e, yatırılan primler Bağkur'a değil dört aya sayılır diye okumuştum ve S G K'da teyit etmişti. Almanya'da iş başlangıcım bin dokuz yüz seksen dokuz demiş.
Yanlış, yanlış anlamış.
Evet.
Şimdi yatırılan primler geç yanlış anlamış.
Yanlış mı anlamış, yanlış mı söylemişler?
Bunu söyleyecek
Ama S G K'dan da söylediler diyor.
yok. Şöyle, şunu yanlış an, neden yanlış anladığını söyleyeyim.
Teyit etmişler. Evet, evet.
Şimdi e, iki bin sekizden önce iki bin sekiz kanun değişikliğimiz vardı ya. Ek geçici e, ikinci madde ve beşinci, yani ek geçici maddelere ilgilisi baksın.
Evet.
E, iki bin sekiz kanun değişikliğinde hizmet birleştirmesiyle ilgili kısım değişti.
Hmm.
Kaldırıldı o kanun.
Evet.
Ama ilk defa bin dokuz yüz doksan dokuzdan, daha doğrusu iki bin sekizden önce sigortalı olanlar için bir kazanılmış hak sağlandı.
Hı hı.
Bu ne demek? Eğer kazanılmış hakkı varsa e, hizmet birleştirmesi kanununa göre son yedi yıl içinde hangi kuruma tabi çalıştıysa o kurum üzerinden emekli olur demek.
Evet.
Fakat bu işte emekli sandığına yatırdığı para, Bağkur'a yatırdığı para ve S S K'ya yatırdığı para. Ee, bizim olayımızda vatandaşın geçmişi Bağkur.
Hı hı.
Bağkur'a yatırdığı para Bağkur'da kalır.
Evet.
Ama üç buçuk yıl artı bir gün S S K'lı olarak çalışırsa emekli olacağı kurum S S K'lı olur.
Hı hı.
Bunun avantajı nedir? Vatandaş beş bin üç yüz gün üzerinden mesela emekli olur.
yedi bin iki yüz gün, dokuz bin günü beklemez. Erkek vatandaş herhalde arayan değil mi?
He.
dokuz bin gün ihtiyacı olmaz.
Herhalde erkek, bilmiyorum. Bayağı kadın mı erkek mi?
Kadınsa da yedi bin iki yüz gün üzerinden olur.
Pozitif endişeymiş ismi yani.
Pozitif endişe eğer e, gün konusunda bir faydası olur ama geçmişte emekli olmak için yatırdığı primler Bağkur'da kalır.
Hı hı.
Sadece emekli aylığını bağlayacak kurum S S K olarak devam eder.
Evet.
Ama e, diyelim ki beş bin gün Bağkur'a yatırdığı primin maaşı Bağkur üzerinden hesaplanır. Üç buçuk yıl artı bir günün primi üzerinden de, yani sadece son dönem S S K üzerinden açık e, hesaplanır.
Evet.
Emekli aylığı fark etmez.
Hı.
Peki iki bin sekizde ne oldu? İlk defa iki bin sekiz yılında sigortalı olanlar kanun değişikliğinden sonra orada artık hizmet birleştirmesi kanununa bakmıyoruz. Üç tane e, Türkiye'dekiler için de söylüyorum ki Türkiye'de aynı kanunu bilmeyen sosyal güvenlik kurumları uyguluyor. Diyor ki e, iki bin sekiz yılında çıkan kanun hizmet birleştirmesine ilişkin kanunu tamamen kaldırdı ve şu düzenlemeyi getirdi. Dedi ki e, sigortalılık süreniz boyunca en çok hangi kuruma prim yatırdıysanız oradan emekli olursunuz. En son olarak nerede çalıştığınıza, son yedi yıldır nerede çalıştığınıza bakmıyor. Diyelim ki on yıl Bağkurlu, beş yıl sigortalı, dokuz yıl emekli.
Bayanmış.
Bayan mıymış?
Bayanmış.
dokuz yıl Bağkurlu, şey, emek sandığına tabi çalıştınız. Sizi dönüp on yıllık sigortanızın olduğu yerden emekli ediyor. Ee, ama iki bin sekiz yılının Nisan ayından önce sigortalı olanlar için biraz önce bahsettiğimiz Hizmet Birleştirmesi Kanunu geçerli.
Evet.
iki bin sekiz yılından önceki emeklilere de aynı uygulamayı yapmaya çalışıyor. Orada da kadın için yedi bin iki yüz gün, erkek için dokuz bin günü uygulamaya çalışıyor.
Hı hı.
Ee, birçok kişiye dava açmak mecburiyetinde kalıyoruz.
Anladım.
Dolayısıyla e, bizim size tavsiyemiz e, bu hizmet birleştirmesine ilişkin kanunda S S K'dan emekli olursunuz cümlesi geçmiş primlerinizi S S K'ya sayarlarla aynı anlamda değil. Emekli aylığınızın hesabı Bağkur'unki Bağkur'dan, S S K'nınki S S K'dan yapılacaktır.
Şimdi demin söylediğiniz çok önemli bir mevzu vardı. Üstünde durmak istiyorum ben.
Hı hı.
Velev ki Anayasa Mahkemesi'nden vatandaşın lehine bu karar döndü.
Hı hı.
Dediniz ki otuz gün içerisinde veya otuz beş gün içerisinde e, bunu kapsayan vatandaşlarımızın harekete geçmesi lazım.
Hemen işlem dedim. Bir şey demeyi unuttum ama.
Evet.
Zeki Sahin bu konuyu haberde, her akşam haberinde defalarca izler.
Evet. Hı hı. Evet. Evet.
Bir gün bile iki eliniz kandaysa bizim haberleri, Zeki Bey'in haberlerini izlemeyi atlamayın.
Evet. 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 Evet.
Çünkü yurt dışını ilgilendiren her ne konu varsa ben sadece otomatik bilgi paylaşımı ile emekliliği takip ediyorum.
Hı.
Ama Zeki Bey her şeyi takip ediyor.
Evet. Evet. Doğru.
Dolayısıyla Kanal Avrupa, Avrupa yani Türk vatandaşları için dünyanın neresinde yaşıyorsanız yaşayın. Sizi ilgilendiren bir tane haberi bile kaçırmıyor.
Evet.
Hatta ben bazen yayın esnasında sizden duyuyorum.
Yani biz zaten misyonumuz o. Yani sonuç olarak e, profesyonel bir şekilde ekibimizle birlikte Avrupalı Türklere gereken mesajları vermeye çalışıyoruz. O yüzden de e, yoğunluk yoğun bir şekilde de izleniyoruz ama onu biliyorum.
Evet evet. Yani ben o yüzden mesela şeyi sizle yapalım dedim.
Yoğun bir şekilde izleniyoruz. Evet.
Türkiye'yi ve yurt dışını ilgilendiren e, kişisel verilerin korunmasıyla ilgili programı bir yarım saat yapalım.
Evet.
Hatta aralara da atalım.
Evet.
Niye atalım? Sizin de bir YouTube programınız var.
Var, var. Benim YouTube kanalım var.
Or- orada yapalım.
Evet, YouTube kanalım var.
Çünkü sizi oradan da epeyce izliyorlar, ben biliyorum.
İzliyorlar. Evet, oradan da çok izliyorlar.
Ee, dolayısıyla bunu yapalım.
Evet.
İki şeyin önüne geçmiş oluruz. Avrupalı Türklere iki tane e, ve Türkiye'dekilere iki faydamız olur. Bir, bu gayrimenkul verileriyle ilgili e, ne yapmaları gerektiğini bir anlamış olurlar.
Hı hı.
Örnekleriyle anlatırız. Hani nerede ne oldu, nerede ne olmadı.
Evet.
E, şimdi hepimiz veri sorumlusuyuz.
Tabii ki.
Biz veri sorumlusuyuz avukatlar olarak. Siz, e, ha bu arada e, biz ya da başka bir avukat amcanızın kızını, dayınızın oğlunu lütfen aratmayın bilgi almak için. E, davalarınızla, işlemlerinizle ilgili bilgi veremiyoruz.
Hı hı.
Yasak.
Evet. Şimdi suç.
Çünkü suç.
Yani kişisel verileri koruma kanunu ile alakalı konuşuyor Mehtap Hanım.
Hı.
O yüzden suç. Ee, demin ki pozitif endişe bayan. Çok teşekkür ederim. Çok yardımcı oldunuz. Beni hata yapmaktan döndürdünüz. Hayırlı yayınlar diliyorum demiş. Evet. Bu da erdemlik tabii. Alo.
Alo.
İyi akşamlar, buyurun efendim.
İyi akşamlar Zeki Bey.
İyi akşamlar efendim, buyurun.
Ben e, Türk vatandaşıyım. Şu anda Almanya'da yaşıyorum.
Evet. Evet efendim.
Hı hı.
E, ben e, toplam on dokuz yıl Türkiye'de e, Sağlık Bakanlığı'nda bağlı devlet hastanesinde görev yaptım.
Memur olarak çalıştınız.
Evet.
Memur olarak çalıştım. Evet, doğrudur.
Kaç doğumlusunuz?
altmış üç doğumluyum.
Evet.
Hı hı.
E, şu anda da şu anda da e, yurt dışında olduğum için Almanya'da da ben e, bir ara yedi sekiz yıl kadar bir çalışmışlığım oldu.
Hı hı.
Hı hı.
Türkiye'den emekli olmam için ne yapmam gerekiyor?
yirmi bir yıl. Askerlikle birlikte yirmi iki yıl. Askerlik var mı bunun içinde?
Evet.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey yapmayın. iki bin yirmi dört, altmış bir yaşınıza geldiğinizde e, Türkiye'den emekli aylığı talep edin.
Evet. Evet.
Belki bağlamazlar.
Evet.
Hemen dava açılsın.
Evet.
E, yurt dışındasınız, yurt dışında çalıştınız, sizi emekli edemeyiz derler. En son ne zaman çalıştınız Türkiye'de, bir de onu sorabilir miyim?
iki bin yirmi onuncu ayda e, istifa ettim, ayrıldım.
iki bin yirmi mi?
Yeni işte.
Evet, iki bin yirmide.
E peki yurt dışında nasıl çalıştınız? yedi yıl dediniz.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ben e, iki bin üç yılında Almanya'ya geldim.
Hı hı.
Hı hı.
iki bin üç yılına kadar ben hastanede görev yapıyordum Türkiye'de.
Hı hı.
Sonra Almanya'ya geldim. Almanya'da kaldım. iki bin on bir yılına kadar Almanya'da çalıştım.
Hı hı.
Ondan sonra tekrar Türkiye'ye gittim. Tekrar Sağlık Bakanlığı'nda görevime devam ettim.
Hı.
Ha, göreve ilk memuriyet, evet.
Hiçbir şey şöyle. Hiçbir şey yapmıyoruz. Neden yapmıyoruz? Ee, iki bin yirmi dördü bekleyeceksiniz.
Evet.
Emekli sandığından emekli olacaksınız. Ee, siz talep ettiğinizde yurt dışını görürlerse zaten emekli aylığınızı reddedecekler.
Evet.
Hiç önemi yok.
Evet.
Dava açılacak. Ee, ve yurt dışında çalışırken, sosyal yardım alırken hiç yurt dışı borçlanmaya müracaat etmemiş olduğunuz için ve bu yurt dışı borçlanmada asla yapmayın.
Evet. Evet.
Hem çalışacaksınız isterseniz, hem sosyal yardım alacaksınız ama Türkiye'den de aylıklarınızı almaya devam
Evet. Evet.
Tıkır tıkır maaşınızı alacaksınız.
edeceksiniz. Emekli sandığı olduğu için altmış yaş değil altmış bir yaş.
Oldu mu efendim?
İşte evet, işte ben de iki bin yirmi yılında normalinde bana dediler ki o bizim Türkiye'deki S G K.
Dediler ki git S S K'lı çalış ve borçlan.
Hayır hayır bana dediler ki normal emekli olabilirsin yaştan dolayı.
Niye, kaç yaşındasınız?
altmış üç doğumlu.
Olamazsınız.
Olamaz.
altmış üç doğumluyum.
yirmi beş yıl, dokuz bin gün yani yirmi beş yıl tamamlanmamış emekli sandığısınız siz.
İşte bana önce emekli oldunuz diye yazı verdiler. Ben de geldim yurt dışına yerleştim. Sonra beni tekrar geri çağırdılar. Gel göreve başla dediler. Göreve gittim. Bu sefer maaş ödememeye başladılar.
Hı hı.
Ben de kalktım istifa ettim, ayrıldım.
Demek ki Sağlık Bakanlığı'nda size bu yazıyı verenler, bunu yapanların dünyadan haberi yok.
İşte ben valiliğe de gittim. Şanlıurfa valiliğine gittim. Dedim ki siz bana dediniz artık emekli oldunuz diye ben de görevden ayrıldım. Benim beş altı aylık maaşım var içeride. Onu nasıl alabilirim? Maaş alamazsınız dediler. Gelip çalışacaksınız.
Ha, ha.
Bakanlıktan yazı geldiği zaman maaşınızı alırsınız. Yoksa bekleyeceksiniz dediler.
Evet. Ya işte bekleyeceğiniz iki bin yirmi dört diyor mesela.
iki bin yirmi dört ya da gideceksiniz Şanlıurfa'ya, bir daha dört yıl <laughs> çalışacaksınız. Hangisini tercih ediyorsunuz?
Bir daha dört yıl çalışması mı lazım geri dönüp? Ha.
Yani hemen emekli olmak için ama onun da bir anlamı yok, yine altmış.
Evet.
Yine altmış biri buluyor.
iki bin yirmi dört. iki sene yani iki bin yirmi dördü beklesin yani.
Evet.
Ben yurt dışındaki çalışmışlığı birleştirirsem olur mu acaba?
İşte o yapma onu diyor.
Olmaz.
Yaparsan S S K'dan olursun, çok düşük maaş alırsın.
Olmaz. Hizmet birleştirmesinden bahsediyorsunuz.
Evet. Evet.
Alt, olur tabii de altmış yedi yaşı bekleyince.
Evet.
Bence altmış birde paşa paşa emekli olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar. Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
altmış yedide de Almanya'dan emekli olursunuz. yirmi bir yıl artı işte yurt dışı çalışmasınız.
Ondan sonra alır, buradan da rahat alır yani hem Türkiye'den hem buradan da alır o zaman bir sıkıntı yaşamaz.
Daha da erken olur. Tabii tabii hiç engeli yok.
Evet.
Sosyal yardım da alır, çalışır da, tam çalışma da yapabilir.
Evet. Evet.
Yurt dışı borçlanmaya bula, bulaşmaksızın emekliliği hak ediyorlarsa eğer çalışarak emekli aylığı alabilirler.
Evet. Yani bu iki bin yüz kırk yedi eski bu yasaya göre buradan emekli olanlar vardı ya.
O, o bambaşkaydı canım.
Evet.
O e, borçlanarak da emekli oluyordu iki bin yüz kırk yedi.
Evet. Borçlanarak emekli oluyordun. Ben maaş alıyordun hem çalışıyordun. O zaman yani iki bin yüz kırk yedi öyleydi.
Onlar ama hepsi emekli olmuştur artık, kalmamıştır.
Çünkü kalmamıştır tabii. Şimdi diyor ki iyi akşamlar Zeki Bey, yarın Mehtap Hanım'la görüşebilir miyiz? Kanal Avrupa. Evet burada pazar gününe kadar burada. Yarın akşam da saat beşten sonra gelip kendisini ziyaret edebilirsiniz. Merhaba Zeki Bey, ben Türkiye'den yazıyorum. iki bin on altı senesinde İsviçre'den kesin dönüş yaptım. Çifte vatandaşım İsviçre'de, bankadan bugün mektup geldi. Otomatik bilgi paylaşımını bildiriyoruz diye ben <laughs> Türkiye'de ikamet ediyorum. Etkilenir miyim? Cevaplarsanız çok sevinirim. İyi akşamlar. Güzel bir soru.
Çok güzel. Yüzde yüz etkilenirsiniz.
İsviçre'den gelmiş.
Ee, yüzde yüz etkilenirsiniz.
Düşün.
Bizim anlatmaya çalıştığımız altı yıldır, yedi yıldır tam olarak buydu.
Evet.
Geçmişe dönük on yılı araştırıyorlar.
Evet.
Eğer vatandaşsanız nerede yaşadığınıza bakmıyorsunuz. Bakmıyorlar. Siz İsviçre vatandaşısınız.
Evet.
Sizi ölene kadar araştırırlar, soruştururlar. Ee, bankanızla ilgili tedbir almayı siz kendi kendinize mi karar verdiniz? Çok merak ediyorum. Ee, işte ben nasıl olsa Türkiye'ye geldim, buradayım diye mi tedbir aldınız, yoksa e, Türkiye'deki tedbirlerinizi aldığınızda bankanız mı verdi? Büyük bir ihtimalle ben nasıl olsa dört yıldır burada bulunuyorum diye tedbir almamıştır bu kişiler. Tedbir alsaydı bu sorunları yaşamayacaktı.
Evet.
Hele ki İsviçre bankacılık sisteminin ne olduğunu tarihe yazmış bir ülke.
İsviçre'den bankadan gelmiş ona mektup.
Evet. Türkiye'ye
İsviçre'deki bankadan Türkiye'ye mektup gelmiş.
Türkiye'ye gönderecek ve Türkiye'ye de diyecek hadi bakalım bu kişinin bende hesabı var, sende nesi var diye.
Evet. Evet. Karşılıklı da mütekabiliyet esasına göre.
Durmayacak, tapuları soracak ki e, İsviçre banka kayıtlarını dünyaya dağıttı yaklaşık dört beş yıl önce.
Evet. Almanya'ya parayla aldı da bir mevzudan dolayı ünlü bir...
E, Avrupa Birliği'nin tamamı aldı.
Evet. Ha.
Benim bir müvekkilim, başka bir sebeple bir müvekkilim, e, İsviçre'deki yaklaşık üç milyon eurosunu Hollanda'ya bildirdi.
Ha.
E, hem de nasıl bildirdi? Para orada değil aslında. iki üç yıl önce Türkiye'ye aktarılmış.
Hı hı.
Türkiye'ye gelen parayı Hollanda'ya bildirdi. Hollanda dedi ki getir bakalım şunları bana.
Evet. Hakkı var.
Ve ha orada hakkı var da e, vatandaş o kadar tedbirsiz olmuş ki aslında Türkiye'de de hareketli bir bankayla çalışmış.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye hareketinde elimizle e, altın tepside vermek zorunda kaldık.
Şimdi hani mektup gelmiyor diye soranlar vardı ya, gelmedi. Aha işte İsviçre'den bankadan Türkiye'ye mektup. Bırakın Türkiye'den buraya.
Mektuplar geliyor. Şimdi şunu bir akıllarına soksunlar, mektuplar geliyor.
Evet.
Ama mektuplar neden gecikiyor? Bir, sayı çok fazla ama iki, asıl gerekçesi e, yaşadığınız ülkeler bankayı görünce gayrimenkullerinizle birlikte size erişmeye çalışıyorlar.
Evet.
Bankası olanın hesaplarını direkt bu neymiş diye sormuyorlar. Türkiye'deki mal varlığını araştırıyorlar. Siz Türkiye'deki mal varlığınızı biz söyleyelim, siz yapmazsınız da biz söylemiş olalım diye <laughs> söylüyorum.
Evet.
Ee, ama en sonunda e, en sevmediğim cümle ama biz söylemiştik diyeceğim.
Evet. Evet. Biz demiştik demin dedik. Hatta çok da kızdığınız bir cümle daha var. Paşa gönlünüz bilir demiştik.
Ona kızıyorlar mı?
Kızıyorlar tabii.
Ama en güzelisi yani hepimizin gönlü paşa, oraya itaat ediyoruz.
Ama öyle yani. Evet yani. Evet, evet. Hatta kendi düşen ağlamaz diye ekleyeyim ben de arkasından. Bu kadar size bu kadar anlatmamıza rağmen, yol göstermemize rağmen efendim illa işte Türkiye'ye gitmemiz gerekiyor, mutlaka gitmemiz mi lazım, İlla bir avukatla mı bu işi yapmamız lazım diye böyle ukalaca yazanlar, cümle kuranlar da vardı. Ama şunu da söyleyeyim, güzel de bir şey var. Yine bizim Robert'ten gelmiş. <laughs> İşte diyor ki Robert, Zeki Bey güzel cumalar. Önlem alması gereken herkes Mehtap Hanım'a yetki verin, baş ağrısından kurtulun. Bu işte bu kadar basit. Mehtap Hanım hoş geldiniz, size ve Zeki Bey'e selamlar demiş Robert. İsveç'e selamlar. Şimdi e, bir soruya geçiyorum. İyi akşamlar Zeki Bey, ben Almanya'dan full emekliyim. Benim sorunum şu. Türkiye'den emeklilik olmam için, emekli olmam için ne yapmalıyım? üç sene oldu buradan emekli olalı ve Türkiye'den de elli yedi gün sigortalı gözüküyor.
E, gözüküyorum ve ne kadar ücret yatırmalıyım? üç bin altı yüzden mi olabilirim? Ve ismimi saklı tutunuz Mehtap e, Hanım'a selamlar demiş. Zaten ismini hiç söylemedim.
E, şimdi eğer bizi izliyorsa hangi tarihte sigortalı olmuş Türkiye'den onu söylesin. Onu söylediğinde ayrıca da cevap veririm ama e, orada bir lehe durum doğar diye cevap veririm.
üç sene olmuş buradan emekli olalı, Türkiye'den emekli olalı.
Yok, Türkiye'de sigortalı olalı.
İyi akşamlar, ben Almanya'dan fol emekliyim. Benim sorunum şu, Türkiye'den emekli olmam için ne yapmalıyım diyor. Ha, şu elli yedi gün ne zaman mı olmuş?
Evet.
Ha, onu da yazsın. O elli yedi gün hangi senesinde?
Onun çünkü maaşını yükseltmek günü için bir faydası olacak.
Evet. Tamam, tamam.
Şimdi eğer Türkiye'de sigortalıysanız, yurt dışında sigortalı olduktan sonra Türkiye'ye gelip çalıştıysanız genel cevabı vereyim.
Evet.
Ee, borçlanmayı doğru yaparsanız, bir hukuki destek alırsanız Türkiye'deki sigortalı olduğunuz günden geriye doğru gidiyoruz.
Ha.
Ne olur? Daha yüksek maaş alırsınız.
Evet.
Ee, ama iki bin on dokuz bir Ağustos'ta bir kanun değişikliği oldu. Daha önce S S K'lı çalışıp çalışmadığınıza bakılmaksızın bir Ağustos iki bin on dokuzdan sonra yaptığınız tüm borçlanmalar e, Bağkur üzerinden oluyor. Bağkur kanunu, kanuna tabi oluyorsunuz. E, yatıracağınız prim elli, kadınlar için elli sekiz, erkekler için altmış yaş.
Ha.
Yani yaşlılık aylığı almanız için beş bin dört yüz gün, yani on beş yıl prim yatırmak zorundayız. Ama biraz önce dediğim gibi öncesinde bir S S K'lı çalışma varsa lütfen avukat yoluyla borçlanın. Çünkü orada bir kanun boşluğu var. Daha önceki kanunu değiştirmeyi unuttular.
Hı hı.
Ee, S S K'lı çalıştığınız günden geriye gitmek faydalı olacak. Maaşınız yüksek olacak çünkü orada. Ee, dolayısıyla e, bir Ağustos iki bin on dokuzdan sonra borçlanma yapanlar üç bin altı yüz gün üzerinden emekli olamıyorlar.
Hı hı.
Bu yüzden beş bin dört yüz gün. Eğer daha erken emekli olmak, elli sekiz altmış yaşından önce emekli olmak arzusunda olan varsa ve Bağkur üzerinden borçlanacaksa, kadınlar için yirmi yıl yedi bin iki yüz gün, erkekler için dokuz bin gün, yani yirmi beş yıl prim ödemek gerekiyor.
Hı hı.
Ki bunu asla tavsiye etmiyoruz, birçok nedenle tavsiye etmiyoruz. Yaklaşık e, üç yüz elli bin lirayla beş yüz bin lira arası bir rakam çıkıyor karşımıza.
Şimdi üç dakikalık bir zaman var da o deminki arkadaşın sorduğu bir soru vardı. Türkiye'den emeklilikle ilgili, malul emekli. Ona bir cevap verebilir miyiz?
Ha, şimdi malulen emeklilik, ee, birçok vatandaşımız bize diyor ki ben Türkiye'deyim ya da yurt dışından Türkiye'ye geldim, bir hastaneye gittim.
Hı.
Engellilikle ilgili muayene oldum.
Hı hı.
Bana yüzde seksen doksan rapor verdiler. Engellilik bambaşka bir şey. Onunla işte vergi indirimi alabilirsiniz.
Hı hı.
Onunla e, araç alabilirsiniz, uçağa binebilirsiniz. Hepsinin koşulları farklı tabii. Fakat özürlü aylığı almak ya da e, benzeri bir e, işlem yapmak isterseniz eğer, orada Sosyal Güvenlik Kurumu çağırıyor.
Hı hı.
Diyor ki gel bir bakayım sana.
Hı hı.
Senin maluliyet, yani emekliliğe e, yetecek engelliliğin var mı? Yüzde altmış en, e, maluliyetin var mı? Maluliyet oranı ile özürlülük oranı farklı şeyler. iki bin on beş yılında ne yazık ki böyle bir ucubeye denk geldik. Bir kanun değişikliği oldu. Özürlülük oranınızla herhangi bir üniversite hastanesinden, devlet hastanesinden bireysel olarak aldığınız özürlülük oranı ile maluliyet oranı farklı şeyler. Emekli aylığı almayı ya da başkasının bakımına muhtaç devletten bir yardım ya da para almayı gerektiren oranlar çok farklı. Birinden yüzde doksan aldığınızda diğerinden yüzde altmış maluliyetten, yani maaş almayı hak edeceğiniz yerden ne yazık ki yüzde altmış alamıyorsunuz. Şimdi birçok olayda biz şeyi de söylüyoruz. Hani bir, bizden bir dava açma talebinde bulunan olduğunda maluliyet oranı çok farklı. Bunu ne hakim, ne mahkeme, ne de avukat kestirebilir. Çünkü sizi e, Adli Tıp Kurumu da e, <coughs> muayeneye çağırıyor. Oradaki verilen rapor bizim için artık e, hakim için de bağlayıcı,
Evet.
avukat için de bağlayıcı. Onu da dava açmadan göremiyoruz diyoruz.
Evet. O zaman bir reklam arasına giriyoruz. Sevgili seyirciler, e, sorularınızı cevapla, cevaplandırıyoruz. Yani elimden geldiği kadar Mehtap Hanım'a soruyorum. E, ihbar hattına veya WhatsApp hattına attığınız soruların cevaplarınızı veriyoruz. Telefonla cevaplarınızı veriyoruz. Facebook ve YouTube sayfasında sorulanlara cevap veriyoruz. Hizmet sınırda hizmet yok yani. Şimdi ama bir reklam arası var. Reklamlardan sonra yine e, yine o önemli konularla devam edeceğiz. Bizden ayırmayın.